Melisa?
Efendim?
Akgün Gökalp Taşkın.
Akgün, nerelerdesin oğlum sen?
Çeşme'deyim şimdi, mekanımın önünde arabadan indim. Bir telefonumu açayım dedim. Bir de baktım karşıma sen çıktın. Senin afişin çıktı. İzmir'deymişsin.
Evet, konserim vardı ama yarın dönüyorum.
Melisacığım, ben şimdi Çeşme'de yeni bir mekan işletiyorum. Daha da yeniyiz dediğim gibi. O yüzden eğer yorgun değilsen bu akşam diyorum. Gel sen de o tatlı sesinden bir iki şarkı çalıp söylesen bize. Tabii hala nazımız geçiyorsa.
Oğlum sırf seni görmek için konser bile veririm.
Bir tanemsin.
Sen söyle ne zaman nereye geliyorum, gerisi bende Akgüncüm.
Tamamdır, yazıyorum şimdi sana. Savcıyla anlaşmamızı tamamladık. Ondan sonra beraber yürüdük Cemal'in üstüne. O şekilde aldık itiraf.
Bizi de aldılar sonra hemen bıraktılar zaten.
Kanka telefon numaranı bile söylemedim. Yani o kadar sağlam durdum sorguda, haberin olsun.
Savcının yanında kalacağım diyorsun yani.
Bu durum geçici, bir de mecburi. Yani kütüğü İstanbul'dan buraya almanın bedeli bu.
İyi iyi. Sevdiğinin yanında kalmak iyidir. Arada bir vurulmasaydın iyiydi.
Ha bu arada çelik yeleği gömdüğün yerden aldım. Eyvallah, olmasaydı iki kurşun bizeydi yani. Yoktum, şu an aranızda değilim. Beyler şimdi bunu söylemenin kolay bir yolunu bulamadım ben kendi içimde. O yüzden direkt yoldan söyleyeceğim. Ben illegali bırakıyorum. Legale geçiş yapıyorum. Artık aydınlık yoldan yürümeyi düşünüyorum. Kararlıyım. Artık silahtı, belaydı, külahtı, bitmiştir o işler. Mekanımızı parlatalım. Önümüze bakalım. Fıstık gibi bir mekan var burada. Elimizde. İçinde ya. Ekmeğimizi buradan çıkartalım derim.
Bizim camiamızda emeklilik var mıydı ya?
Soner, biz ne ara maaşa bağlandık da emekliliği olacak?
Legalde kalacağım diyorsun yani. Sen mi söylüyorsun bunu yoksa kayınbabam mı?
Bu benim kararım. Ama ondan da onayını aldım. Bu iş olacaksa bu şekilde kök salacağım ben buraya. Düşündüm, taşındım. Başka bir çıkış yolu yok. Kararlıyım. Yani mevzu benim için tartışmaya, konuşulmaya kapalı.
Babacığım bana çok uyar. Çünkü pek bizlik değil bu tür aksiyonlu işler. Tamam, mekanımız şahane. Dalgamıza bakarız. Para basarız. Öyle çok göze batmadan hani. İnce ince.
İnce ince.
İnce ince.
İnce ince.
Peki Akgün Efendi senle ben nasıl göze batmayacağız? Hı? Soy kütükleri belli ya bizim. Babam bizi unutacak mı? Şu an saldırmıyorsa sana Sular durulsun diye ya. Bir gün gösterecek kendini. Ne diyeceksin o zaman ona? Karşına çıkınca yani. Ben legalim mi diyeceksin?
Seninle bir yalnız dertleşelim biz. Eray spotlar gelecek, haberin olsun.
Ben de.
Soner, biz seninle kısa bir süreliğine de olsa bir yolda yürüdük. Hala da yürüyoruz. Öncesinde birbirimize hasım diyorduk. Hasımlıkla sınanıyorduk. Şimdi ortak diyoruz. Ben senin ne demek istediğini anladım. Bir dinle beni. Ben senin ne demek istediğini anladım.
Ben de senin ne demek istediğini anladım.
Sen diyorsun ki bizim kişiliğimiz, karakterimiz, hamurumuz belli. Bizim yolumuz, yordamımız belli. Biz vahşi doğmuşuz, yırtıcıyız. Bizim omurgamızı bükemezler. Biz altta kalamayız. Tamam, ben bunu anlıyorum. Bunlara söylediğim hiçbir şey yok. Hak veriyorum oğlum sana. Haklısın. Ama bir de şu tarafından bak, şuradan düşün. Ya bunların üstesinden gelebilirsek? Ya başarırsak ne olacak ondan sonra? Ya babalarımızın gölgesinden çıkarsak? Ha? Ondan sonra kim durduracak bizi? Ayaklarımızın üstünde durursak eğer. Düşünebiliyor musun? Hesap edebiliyor musun orayı? Benim bütün derdim bu. Bitti. Bu kadar.
Bitti mi?
Bitti. Bunu düşünmeni istiyorum ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer bizim bu camiadan istifa ettiğimizi duyarlarsa şurada kuyruk olurlar, sadece reklam olsun bizi yemek için.
Ha?
Ne diyeceksin oğlum onlara?
Lan.
Onlara ne diyeceksin? Güzellikle mi anlatacaksın?
Biz illegale geçmeden kendimizi koruyamıyorsak eğer bizden bir cacık olmaz zaten.
Güzellikle mi anlat? Oğlum Akgün.
Biz bırakalım gidelim.
Akgün polise mi gideceksin?
Ne polisi oğlum? Biz eğer illegale düşmeden kendimizi koruyamıyorsak biz bu işi bırakalım gidelim Soner. Biz emekli olalım o zaman bu işten. Evlenelim, çoluk çocuk yapalım, evde oturalım böyle.
Ben senin ne istediğini anladım. Sen ne istiyorsun biliyor musun?
Ne istiyorum? Ne istiyorum?
Sen kendini göstermek istiyorsun oğlum. Sen kendini göstermek istiyorsun ama ispat çaban kendine değil.
Soner bak. Kime?
Sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyormuşum?
O olduğun adamı sevmeyecekler diye korkuyorsun.
Ben diyorum ki şu anki olduğum adamı anlatmıyorum sana. Olmak istediğim, olacağım adamı anlatıyorum ben sana.
Tamam oğlum, saygı duyarım.
Bunu anlamak, ya bu kadar güç mü bunu anlamak? Oğlum ben seni tanıyorum, ben sana inanıyorum. Ben ne yapabileceğimi de biliyorum. İnanıyorum diyorum bize ya. Gel işte benimle beraber yürü şu yolda. Daha ne anlatıyorsun bana sen?
Ben inanmıyorum. Mekanın üçte biri zaten benim. Eray dünden razı. Sen de bu kadar paralıyorsan kendine deneriz. Ama Akgün, bir gün kim olduğumuzla yüzleşmemiz gerekecek. Ben sana onu söyleyeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.